Arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün sizlerle beni seviyor mu açılımı yapacağız. Bakalım aklınızdaki kişiler sizi seviyor mu? Yeni başlamış olabilirsiniz ilişkinize. E, şu anda arkadaşlık seviyesinde olabilir veyahut da ilişkinin tam da ortasında olabilirsiniz. Ama bazı şüpheleriniz olabilir beni seviyor mu dediğiniz kişi için. Veyahut da e, öylesine de eski bir e, yani ex partneriniz için de bakıyor olabilirsiniz. Burada ilişki tipi hiç önemli değil. E, platonik de olabilirsiniz bu arada. Bu da önemli değil. O yüzden aklınızdaki kişi kim olursa olsun bakalım sizi seviyor mu? Bu arada e, hani akrabanızdan birisi için de tutabilirsiniz. Beni seviyor mu, benim için ne düşünüyor? Yani olumlu da çıkabilir, olumsuz da hani e, veyahut da bir iş arkadaşınız için veyahut da patronunuz için de tutacak olabilirsiniz. O yüzden bakalım enerjiler ne yönde olacak? Birinci destemizde kırmızı bir ayımız var. Şöyle sevimli, şöyle sıkıştırınca <laughs> böyle kolları oynayabilen. İkinci destemde de çok sevdiğim zürafa anahtarlığım var. Çok sevmiştim bunu alırken. Çok da bayağı da oluyor yani. Nereden baksanız bir, e, bir on beş senesi vardır herhalde bu zürafanın. <laughs> İkinci destemizde de gördüğünüz gibi burada çok tatlı, çok sevdiğim bir benim zürafam var. Şöyle kendisini koyayım. Birinci deste, ikinci deste. Aklınızdaki kişilere odaklanın. Bakalım sizi seviyor muymuş, sevmiyor muymuş, niyeti neymiş, anın enerjisiyle bize neler söyleyecek kartlarımız. İkinci destemizi şöyle kenara alıyorum.
Evet, aklınızdaki kişiler gerçekten çok enteresan geldi. Ben e, başka bir yani klasik tarot destesinden de yardım almak isteyeceğim şimdi. Birazcık sizinkileri konuşturalım bakalım. Şimdi ilk olarak sevgili arkadaşlar finansal sıkıntıları geldi bu kişinin. Aklında onu kurcalayan, onu böyle e, aklını meşgul eden daha doğrusu yoğun miktarda bir finansal sıkıntısı var. Fakat e, kendisi size karşı bir sevgisi var, hem de güçlü bir sevgisi var. Ama kalbinizi mi kırmış? İki tarafında mı kalbi kırık? Burada bir bakın iki tane kalp kırıklığı var, görüyor musunuz? Pişmanlığı var bu insanın. Size karşı bir pişmanlığı var. Kendini de kısıtlıyor, böyle kendini tutuyor size karşı. Ya şimdi bakalım bu neymiş, ben bunu çok merak ettim. Aynı zaman aynı zamanda da aranıza bir de bir yılan girmiş. Hayırdır inşallah diyoruz. Bakalım bu yılan neyin nesi dedik. Bu kırık kalp neyin nesi? Bu pişmanlığınız neyin nesi? Neden kendini bu kadar tutuyor? Buna bakıyoruz. Aslında sizi, sizi çok takdir ediyor bakın. Sizi seviyor mu? Aslında çok seviyor. Takdir ediyor. Fakat bir şeylere de kalbi kırılmış. Şimdi bu taraf kadın olabilir, erkek olabilir. Bir, bir ayrımımız yok. Kendinizi sonsuz olasılıklara açın dedi. Deniz yıldızının ruhu geldi. Su grubu da olabilir mi acaba burada deniz yıldızı geldiği için? Balık, akrep, yengeç olabilir. Veyahut da direkt aslan burcunda veriyor olabilir. Pekala bakalım kalbi neden kırıkmış? Siz ona birazcık e, böyle sert mi konuştunuz acaba? Aslında kalbi kırılmış olarak görünüyor. Birazcık daha bakacağız şimdi. Bu aranıza giren üçüncü kişi neymiş bakalım? Bu aranıza giren üçüncü kişi e, nedense onun arkadaşından, arkadaş grubundan veya da onun çevresinden birisi olarak diye hissettim. Ezan okunuyor. Çok özür diliyorum. Hemen bitsin, geri döneceğim. Ezanımız bittiğine göre artık devam edebilirim. Şimdi şöyle, bu neyin nesi? Bir bakıyoruz. Hmm. Şimdi burada ne olmuş olabilir diye baktığımızda <clears throat> aranıza giren bir yılandan bahsediyor burada. Beni seviyor mu dediğiniz noktada seviyor ama aranıza bir şey girmiş, bir, bir olay da girmiş olabilir. İlla birisinin olması şart değildi. Burada ben nedense bir arkadaşını hissettim. Bir arkadaşının e, onu sizden uzaklaştırmak istediğini düşündüm. Yani böyle bir hissiyat aldım. Sanırım yani siz de bunu zaman zaman çok hissediyorsunuz. Ve bundan dolayı da size böyle kötü sözler söylemiş, sizin canınızı yakmış olabilir bu kişi. Kendisi boğa, başak, oğlak erkeğine de benziyor. Koç, aslan, yay erkeğine de benziyor.
Şimdi bu adam buradan arazi olup gitmiş bu aşk ilişkisinden ya da çok yakında gidecek bu adam. Buna hazırlıklı olun. Şimdi diğer kartlara da bakacağız. Geleceğe de bakacağız. Hiç merak etmeyin. Çünkü burada bir gelecek açılımı istedi. Yani şimdi anın enerjisi de beni seviyor mu dediğinizde evet seviyor. Fakat e, bir durumlar meydana gelmiş aranızda. Aranıza birileri girmiş. Bunu hissediyorsunuz. Birbirinize karşı yaralayıcı sözler söylemişsiniz. Birbirinizi engellemiş de olabilirsiniz. Daha da ileriye gidip yani. E, ya da engelleyecek olabilirsiniz. Aman dikkat. Eğer ki hani e, kaybetmek istemiyorsanız daha da yumuşak davranabilirsiniz. Yani o, o, o söylesin ama siz söylemeyin. Yani öyle diyeyim ben size. Alttan alın birazcık. E, tabii ki imkanınız varsa, hani olabiliyorsa. Ama yine de burada hani bu adamı kaybetmek istemiyorsanız, e, alıp başına gitmesini istemiyorsanız birazcık böyle daha ılımlı konuşmanızda fayda var olarak görünüyor. Çünkü siz birbirinizi böyle ittiğinizde bu yılan çalışmaya başlıyor. Yılanın enerjisi çalışmaya başlıyor. O yüzden. Bir de burada bir iş yerini veyahut da evini taşıması durumu var bu kişinin. Onu da uyardı bizi. Peki pişmanlığı var dedi size karşı. Neymiş bu pişmanlık? Evet, ilişki bitmiş olarak görünüyor. Yani e, kule anını yaşamışsınız. Bir anda paldır küldür ne olduğunuzu anlamadan bitti filan istemiyorum ben seni demiş olabilir. Başkasını istiyorum veya başkasına gideceğim demiş olabilir tabii ki burada. E, bu daha çok bir erkek söylemine benziyor sevgili arkadaşlar. Burasını daha çok bayanlar dinliyor sanırım. Erkekler bile çok e, müdanasız konuşuyorlar biliyorsunuz günümüzde. Bir de bu arada da size karşı da kendini tutuyormuş. Bakayım neyini tutuyormuş, çok merak ettim. Tuttuğu duygusu ne? Geri çekiyor kendini. Hmm. Aslında size gelmek istiyor ama kendisini geri çek, geri çekmiş sizden ama zor tutuyor kendini. Hani bir an önce sizin yanınıza gelmek istiyor. Peki olay ne? Ne yaptı bu, bu kadın veya bu adam size? Daha çok erkeğe benziyor ama tabii günahını da almayalım şimdi. <laughs> Heh, şimdi sizinle kavga etmiş bu. Bildiğiniz telefonda veyahut da yüz yüzeyken sizin gibi bir insanı eğer ki bir bayansanız kırmış. Veyahut da erkekseniz, erkek olarak dinliyorsanız da bu e, aklınızdaki kişiyi gücendirmişsiniz. Alınmasına sebep olmuşsunuz bu kavganızla birlikte. Peki konu neydi? İkilem. Şimdi iki taraftan birinin, daha doğrusu karşı tarafın bir ex partneri araya girmiş olabilir sevgili arkadaşlar. Ya da bir çocuklar meselesi var. Ya da geçmişten bir konunun tekrardan ısıtılıp öne çıkartılması var. Bunlar oluşmuş, bunları konuşmuş olabilirsiniz.
Ondan sonra bu da kızmış. Şimdi pişmanlık duyuyor. Ama sizi seviyor mu? Elbette çok seviyor. Yanınıza gelmek istiyor mu? Kendini zor tutuyor. Bakar mısınız? O kadar güzel geldi ki aslında. Ruh halleri hakimiyeti kartı geldi. Genellikle bu hani böyle öfkelendiğimiz, sinirlendiğimiz zaman böyle kendimizi zor tutarız. Hani böyle bir yere vurmamak için falan veyahut da herhangi bir, bir, bir birisine veya bir şeye zarar vermemek için. Bu onun kartıdır. Ama dedim ki niçin bu kendini tutuyor? Çünkü uzaklaşmış, zar zor duruyor uzakta. Bir an evvel yanınıza gelmek istiyor. Peki geldiği zaman onu kabul etmeli misiniz? Burada da bir koç aslan yay kadını çıktı şimdi karşımıza. Çok üzülüyor ama dilekleri de yerine gelecek. Bir müddet daha bu üzüntünüz oluşacak. Yani dokuzlu rakam geldi. Onlu rakam gelseydi bitecek diyecektim. O yüzden e, çok az bir zamanınız kalmış. Bir gün, bir hafta veyahut da on günlük bir üzüntü daha çekeceksiniz olarak görünüyor. Yani inşallah bir saattir. Ama sonunda dilekleriniz yerine gelecek. Bakın ne olmuş biliyor musunuz? Şimdi bu adam veyahut da bu kadın sizden gitmek istemiş. Çünkü aranızda bazı toplumsal farklılıklar varmış. Çok böyle bunu dert ederek ve bunu bahane ederek veyahut da bunu size söyleyerek kalbinizi kırmış olabilir. Ya da siz bu kişinin erkekseniz kalbini kırmış olabilirsiniz bu söylemlerinizle. Ama ne oldu biliyor musunuz? İlahi adaletinin, ilahi adaletin kılıcı ne yazık ki geldi. Yani bu haksızlığı siz yaptıysanız bu kılıç size, o haksızlık yaptıysa kılıç ona e, bir şekilde e, değecek sevgili <laughs> arkadaşlar. Bunu söyleyeyim yani. İlahi adaletin tecelli etmesi an meselesi. Evet. Hatta sanki şöyle bir şey olmuş. Daha önce de bu gitmiş. Sonra bir gelmiş gibi ama bu sefer e, kırıcı, yaralayıcı bir şekilde gitmiş. Daha önce eğer ki hani iki kere falan olduysa veya daha fazla, daha öncekilerde bunun niye sizden gittiğini anlamamış olabilirsiniz. Bir şey söylememiş ama bu sefer söylemiş sanki. Ama ne oluyor? İlahi adalet geliyor. Peki şimdi bizim sorumuz seviyor mu sevmiyor muydu? Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu sevgili arkadaşlar? Oo, geliyor. Evet. Şimdi bu adam başlangıç asıyla birlikte geldi. Bakın değneklerin asıyla birlikte geldi. Çok fena geliyor. Yalnız şöyle bir durum var. Biraz da kızmış da olabilir bu. Hani sopayı çekmiş. Sen ne yapıyorsun ya, biz niye bu kadar ayrı kaldık falan da diyecek olabilir. Veyahut da biz niye böyle küsüz diyecek de olabilir. Veyahut da biz niçin sevgili değiliz diyecek de olabilir. Kendi hikayenize göre alabilirsiniz. Burada bir arkadaş topluluğu var ve bu arkadaş topluluğundan da sizin çok da iyi bir akıl almadığınızı düşünüyor bu kişi.
Harekete geçecek. Sevmese harekete geçmez. Bir daha soralım. Sevgisi, duygusu size var mı? Oo, sizinle ilgili çok güzel çalışacak olarak görünüyor. Tılsım Kraliçesi, İmparator, denge ve bir şeylerin değiştirilmesi. Şimdi size emek vermeye geliyor bu insan. Çok ketum birisi, duygularını açıklamıyor gördüğünüz gibi. Ama şunu şuradan anlayabilirsiniz. Bir insan çalışmaz, emek vermez aşk ilişkisi için. Hele ki bir erkek asla bir şey yapmaz yani. Genellikle hep kadınların emek verdiği görülmüştür. Ee, şimdi bu aklınızdaki kişinin annesi de işin içinde devreye girecek olabilir. Tanıyor musunuz bilmiyorum. Ya onunla konuşturacak sizi ya ondan bir akıl alacak. Burada anne kötü figürlü değil. Burada anne oğluna e, iyi bir akıl veriyor olabilir. Fakat oğlu birazcık, eğer ki hani bayan olarak beni dinliyorsanız oğlu diyorum çünkü. Oğlu biraz böyle egolu, koç enerjisinde geldi. E, terazi burcu enerjisinde geldi. Evet. Koç ve terazi burcu var. Aslan enerjisi geldi. Evet, bu enerjilerimiz var sevgili arkadaşlar. Peki yakın vadede neler yaşayacaksınız? Oo, çok güzel. Bakın bu da takdir kartına çok benzer. Şöyle göstereyim hatta ikisini. Bakın görüyor musunuz? Birinin elinde gül var, birinin elinde kuş var. Ee, o yüzden hem takdir edileceğiniz bir aşk ilişkisi ikinizin. Oo, çok güzel geldi. Mükemmel geldi. Yine bir aslan burcu figürü var. Bakar mısınız? Bu e, videoyu dinleyenlerde bir aslan burcu figürü olabilir. İlk destede özellikle. Aranızdaki her şey düzelecek, hiç merak etmeyin. Ve gerçekten kendinizi çok güçlü ve çok e, muazzam hissedeceksiniz. Ve bu ilişkinin gerçekten de bir e, ileriye doğru gitmesi var sevgili arkadaşlar. Güzel bir sağlam bir şekilde gidecek hem de. Çok yakın bir zamanda oturup konuşacaksınız, görüşeceksiniz. Bu adam kendini zor tutuyor sizinle görüşmemek için. Çok mücadelesini veriyor. Ama ne yazık ki yenilecek ve sizinle görüşecek ve bir masaya yatıracaksınız bu konuları aklınızdaki kişiyle birlikte. Gayet de güzel sizi e, yükseltecek kararlar alacaksınız. Onu değil, siz yükseleceksiniz. Eğer ki bir bayansanız, eğer ki bir erkekseniz aklınızdaki kadınla hemen bir an önce görüşmek niyetindesiniz ve onunla bir araya geleceksiniz. Aynı masada oturup konuşacaksınız. Ne yapabileceğinizi, özellikle de bu ilişki için e, ne, nasıl bir savaş vereceğinizi veyahut da nasıl bir emek vereceğinizi konuşacaksınız ve aklınızdaki bayan bundan çok memnun kalacak ve e, sizi seviyor mu noktasında elbette ki bu kişi sizi seviyor fakat kalbini kırmışsınız olarak görünüyor erkek izleyiciler için.
Bayan izleyiciler için de sizin kalbiniz kırılmış görünüyor. Ee, çok e, sert konuşmuş, yıkıcı yakıcı konuşmuş. Aranızdaki farklılıklardan, toplumsal farklılıktan, yaş, din, dil, ırk bunlardan bahsetmiş. Yaşam tarzı, işte maddi durum farkı bunlardan bahsetmiş. Bolca sizi size üzmüş olarak görünüyor. Ama her şey düzelecek. Burada e, yakın gelecekte, uzak gelecekte de güzel şeyler görünüyor sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım ikinci desteğe geçelim. Bir soru sorduk. Beni seviyor mu diye neler işittik sevgili arkadaşlar, <laughs> görüyorsunuz değil mi? <laughs> Bir sorudan neler çıkıyor. Evet, geldik benim sevdiğim zürafalı destemize. Sevgili zürafa, giraffe olarak ismi kendisi. Şöyle dur bakalım. Evet, durdum. Tamam, başlayabiliriz. Evet sevgili ikinci desteği seçenler, bakalım aklınızdaki kişiler sizi seviyor mu? Bakalım nasıl bir enerjide gelecekler. İlk kartımız birinci destede finansal sıkıntılardı. İkinci <laughs> destede size de değer kapısı geldi. Hadi bakalım, çok güzel. Bereket simgesi geldi. Sözleşme geldi. Kök çakra geldi. Ve şefkatli bağlantılar geldi. Gayet güzel. Harika. Pili bitmiş bir aşkınız var sevgili arkadaşlar. Birazcık kendisini yorgun hissediyor olabilir bu aralar. Normaldir. Çok çalışıyor da olabilir. Çünkü değer kapısının altında geldi. Neyin ruhu? Şahin ruhu geldi. Kutsal ruh rehberiniz olsun dedi. Muazzam güzel. Harika. Ay kartı geldi. Ve oyun kartı geldi. Şimdi burada çok e, farklı bir durum var sevgili arkadaşlar. Şimdi sizi seviyor mu dedi. Burada ne çıktı biliyor musunuz? Siz evli olabilir misiniz acaba? Çünkü sözleşme, birinci çakra ve şefkatli bağlantılar geldi. Siz belki de çoktan evlendiniz ama e, evlenmemiş de olabilirsiniz elbette. Sanki evlenecek gibisiniz bu kişiyle. Yani bir, e, bir şeyler yoluna girmiş. Yani evlilik yoluna girmişsiniz siz bu kişiyle. Yani evli değilken bile evlisiniz gibi. Şuraya bir bakalım. Hmm.
Hmm. Ay kartı tekrar geldi. Evet, bu kişi sizin eşiniz olabilir. Ama e, eşinizle ilgili bazı hoşlanmadığınız durumlar var. Özellikle de sorumluluk alma konusunda eşiniz sanki sizinle aynı fikirde değil. Eliniz kolunuz bağlı, hiç de bir şey yapamıyorsunuz. Çok da belirsiz durumlar var. Kendinizi yorgun da hissediyor olabilirsiniz. O da yorgun hissediyor olabilir. Zengin bir evlilik yapmış olabilirsiniz. Bu ikinci deste evli olanlar için geçerli. Ona göre dinleyin sevgili arkadaşlar. Ama boşanmış veyahut da boşanma arifesinde de olabilirsiniz. Bunu da sakın unutmayın. Çünkü burada böyle bir şeyin sinyalini de verdi. Bu ilişki şimdi sizi seviyor, tamam, bazı şeylerden çok emin belki eşiniz ama bir e, evliliğin sorumluluğunu alamamasından dolayı aranız açılmış açıkçası. Yani paranız da var, gayet de güzel, böyle her şey yolunda gibi görünüyor. Bu adamın oyunu neymiş bakalım? Bu adam sizi üzmüş kötü sözleriyle. Hmm. Bir tane daha alalım bakalım ne yapmış böyle. Oo, sizi sizi annesiyle veyahut da anne olmuş başka bir dişi enerjiyle, bir kadınla e, görüşerek aldatmış olabilir. Bir şey olmuş. Bir oyun oynamış burada eşiniz. Evet. Bir siz bu kadını hissediyorsunuz zaten. Hissetmişsiniz. Yani şunu yapmasalar olmuyor değil mi? Siz belki işinize çok kendinizi vermiş insanlar da olabilirsiniz. Kendinizi yorgun hissediyor da olabilirsiniz. Ee, o yüzden de bazı şeyleri zamanında görmemiş de olabilirsiniz elbette. Peki tekrar soruyorum. Şu anın enerjisiyle sizi aklınızdaki kişi seviyor mu? Çok üzmüş sizi ya. Neyse ki bunu anlayacak. Neyse ki bunu görecek. Peki hala duygularından bir şey vermiyor. Sizin duygularınızı veriyor. Siz ona gitmeyi mi düşünüyorsunuz acaba? Siz mi durumu, yani bir şeyleri toparlamaya çalışacaksınız? Buna mı niyetlisiniz bazılarınız? Ama e, peki aklı başına gelecek mi? Çok pişman. Oley yaşasın. Pişmanlıktan da sevinen bir insan ben. <laughs> Ama yaptığı bir şey var burada tabii ki. Kötü bir şey yaptı. Siz e, çocuklarınız var mı bilmiyorum. Varsa Ne onun yanında ne sizin yanınızda gibi sanki çocuklar. Ya da daha çok sizin yanınızda gibi, evet. Aslında aynı bölgede gibisiniz. Niye böyle oldu bir bakalım. Çocuklar nerede? Neredesiniz çocuklar? Şeyde çocuklar, anneanne, dede, e, akrabaların yanında gibi sanki. Ya da siz de oradasınız. Yani hep beraber oradasınız çocuklarınızla. Farklı bir yer çıkıyor çünkü. Hani e, siz de farklı bir yerdesiniz, çocuklar da farklı bir yerde, eşiniz de farklı bir yerde gibi bir aileye gitmişsiniz. Ailenizin yanına gitmişsiniz olarak görünüyor. Ama bu aile öyle şey bir aile değil. Hani e, sağlam bir aile. Maddi açıdan çok sağlam bir aileniz var. Yani kayınpederinizin, kayınvalidenizin yanına da gitmiş olabileceğiniz gibi kendi anne babanızın yanına da veya da diğer akrabalarınızın yanına gitmiş olabilirsiniz. Kardeşiniz, abiniz, ablanız olur, dayınız, halanız, teyzeniz olur. Peki bu ilişki ne olacak? Bu evlilik ne olacak? Hmm. Burada neyi kastettim? Yani şimdi şöyle bir şey olmuş sevgili arkadaşlar. Ee, ihanete uğramışsınız. Hiç de hoş olmamış. Yani her şey alt üst olmuş gibi duruyor şu anda. Yani adalet bitmiş. Yani adaletsizce davranılmış. Artık çaba sarf edilmiyor. Peki karşı tarafla eşiniz mutlu mu? Artist. Tılsım altılısı. Knight of Wands. Değneklerin şövalyesi. Aa, bu adam bu kadınla veyahut da bu kadın bu adamla başka bir yere mi taşındı? Başka bir evde mi yaşıyorlar? Allah'ım ne çıktı ya? Ne kadar enteresan. Beni seviyor mu dedik, neler duyuyoruz? Hmm. Şimdi bu kadına çok tutulmuş olarak görünüyor ama kötü bir tutukluk bu. Bu biter. Ben size söyleyeyim. Çünkü şeytan enerjisi var bunda. Yakın zamanda size döner mi? Knight of Cups. Hı, tamam şimdi oldu. üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi bu adam sizden, ailesinden, çocuklarından, eşinden, çocuklarından geri çekti ya kendini şimdi. Buna muazzam bir yenilenme, değişim, dönüşüm geliyor. Her şey çok daha eskisinden daha da güzel olabilir hatta. Yani artık sizin evliliğinize göre değişir. Şimdi bu onun zaferi olacak. Bu onu istiyor ama Ee, o kadar tedirgin ki kendi çevresine, sizin çevrenize karşı, arkadaş çevrenize, akraba çevrenize, yakın çevrenize karşı hepsinden bir kere bir dayak yemiş gibi görünüyor. Hepsi onun ağzının payını vermiş olarak görünüyor. Size sahip çıkıyorlar daha çok da. Knight of Swords'a bakalım. Sizinle konuşmayı çok istiyor. Çok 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 istiyor. Bu haber her an gelebilir. Ama aynı zamanda da hep böyle askıya alıyor, erteliyor. Şimdi olmaz daha sonra deyip ertelediği de bir konuşma yapacak sizinle. Hiç merak etmeyin. Öbür üçüncü kişinin, yani öbür kadının veya erkeğin hakkından gelecek misiniz? Bakın ne geldi? Güneş geldi. Elbette ki geleceksiniz. Hiç merak etmeyin. Gelip geçici bir şey. Biliyorum şimdi üzülüyorsunuz. Ama e, kalbiniz yaralı da olabilir. Ya da eğer ki böyle bir durumdan şüpheleniyorsanız, daha henüz bunları yaşamadıysanız bunları bir yaşayacaksınız sevgili arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim, bunu da belirteyim. O yüzden hazırlıklı olun. Yapmanız gerekenleri e, sıralayın aklınızda. Şimdi, ama şunu da bilin ki bu adam gidecek ama te- sonra tekrardan size geri gelecek. Öyle bir durum e, söz konusu. E, diğer kadına veya da diğer erkeğe şeytan enerjisiyle gitmiş. Sanırım bir cinsel çekim veyahut da en nefret ettiğimiz biliyorum, dış görünüşüne aldanma çekimi de olabilir. Ee, belki bir psikolojik olarak da kendisini hani bir e, sizinle konuşamadığı bir şeyi o kadınla konuşmuş ve o, o erkekle konuşmuş olabilir. O yüzden o tarafa gitmiş olabilir. Yani bir konuşmayla da olabilir bu e, ona çekilmesi, ona kapılması. Ama bu e, çok yakın zamanda bitecek. Doğru hamleleri yaparsanız, burada söylediklerimi iyice dinleyin. Ona göre bu zaten şekillenecek. E, on dokuz Şubat'ın on dokuzu diyelim. Güneşiniz doğuyor. Hiç merak etmeyin. Ya da on dokuz gün içinde güneşiniz doğacak diyebiliriz. Evet, ikinci deste de bu şekildeydi. Şimdi bu adam bir soru sorduk, beni seviyor mu diye. Neler neler çıktı altından. Ama olsun, demek ki kolektifin enerjisi bu şekildeymiş. Evli ve eşi aldatan kişiler bu ikinci desteği dinlesin. Öyle bir şey size uyumlu değilse burasını dinlemeyin sevgili arkadaşlar. Ya da geç kaldım dinledim de diyorsanız da kabul etmedim, almadım, kabul etmedim derseniz de olur. Hiçbir sorun yok yani. <laughs> İlla ki hani böyle bir şey yaşayacaksınız anlamına da gelmiyor. Almadım, kabul etmiyorum, aman hoşlanmadım da diyebilirsiniz içinizden. Böylelikle enerji de size gelmemiş olur. Hepinizi kocaman öpüyorum. Başka açılımlarda görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.